Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yayınlandığı günden beri bizleri adeta ekranlara kilitlemeyi başaran Ateş Kuşları'nda efsane bir bölümü geride bıraktık. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Hüma ölerek Ateş Kuşları dizisine veda mı ediyor? Arkadaşlar adeta Kara'nın yıkıldığı an Hüma ölerek diziye veda mı edecek soruları çokça soruluyor arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanında da gösterilen ceset torbasıyla Hüma öldü dedirttiriyorlar bize adeta arkadaşlar. Peki gerçekten Hüma öldü mü? Ben açıkçası arkadaşlar bir ters köşe olduğunu düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Hüma ölmesini istemeyenler lütfen videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Ayrıca fikir ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yeni bölüm fragmanında bir ceset torbası göründü. Bakalım Hüma gerçekten ölerek diziye veda mı etti? Hüma'nın ölümünden de kim sorumlu olacak? Gülayşe yine tehlikede arkadaşlar. Dediğim gibi yeni detaylar geldikçe dizimizle ilgili buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.